Şimdi kırmızı takım ve mavi takım. Kendim değil. Oo. Şimdi Yağız Ege gelecek, kırmızı huniyi vurabilecek mi? Vura İnan kendine, bu hedefi vurursun ve oyunu sen kazanırsın. Şimdi yarışmada gerçekten çok mutsuz, üzünlü, ağlıyor. Çıkar tekrar. Yağız Ege ile bugün neler yapacağız Yağız Ege bugün seninle?
Galatasaray dondurma.
Gol atan değil aslında Yağız Ege. Hedefi vuran dondurmaya yine ters giydin ya.
Ne oldu?
<laughs> Ters giydin yine.
Ne oldu?
Yağız Ege yazısı arkaya gelecek. Ablem ön tarafa gelecek. Yardım etmemi ister misin?
Ben yaparım.
Ya sen nereden yaparsın ya?
Yaparım ben abi.
Getir ben sana düzleyeyim, getir.
Gayet <laughs> düzlemezsin ki ben.
Getir. <laughs> Diyorum ki bak bu taraf ön ön tarafına gelecek. Bak burası. Burası arkana gelecek. Bak şimdi şöyle alacağız. Bak şöyle, şöyle, böyle giyeceksin. Giy bakalım. Oh be. Sonunda doğru giyebildin ya. Bugün Yağız Ege ile e, hedef vuracağız ama bugün Yağız Ege birisiyle yarış yapacak. He- Sürprizi bozdu.
Annemle.
Evet, bugün annenle hedef challenge yapacağız. Kazanan dondurma alacak. Bunu içine koyalım mı?
Böyle kalsın ya.
Öyle mi kalsın ya? Gel saçını düzleyelim. Şimdi annemizle harika bir videoya başlayacağız. Hedef vuracağız. Hedefi vuran ne kazanıyor?
Dondurma tadalım.
Dondurma kazanacak annemiz.
Ben kazanacağım.
Ay ay
Bakalım, göreceğiz. Şimdi hedef başlayacak. Hunilerimiz nerede? Annemiz, bu huniden bir tane daha vardı diğer odada, onu da getir.
anne ben.
Ama farklı bir renk olsun. Bu mavi ya, diğeri kırmızı olsun. Önce renk takımınızı belirlemeniz lazım Yağız Ege, tamam mı? Annenle şimdi sen hedefi vuracaksın.
Benim kırmızı olsun, senin mavi olsun.
Kabul mü? Şimdi kırmızı takım ve mavi takım. Annemiz sen de topu yere koy. Şimdi oyunda şike var gibi.
Bence sen yenileceğini anladım.
Yağız Ege, ama Yağız Ege de haklı şimdi, diyor ki üstünde kırmızı var diyor. O yüzden ben de diyor kırmızı takım olmak istiyorum diyor. Annemin üstünde de maviye yakın gri gibi bir renk var diyor.
Gri.
O da mavi olsun diyor. Bir konuda da haklı yani şimdi.
Tamam.
Tamam, Yağız Ege'ye hak veriyorum.
Tamam.
Şimdi beş olan dondurmayı kazanıyor, tamam mı? Hadi bakalım. Annemiz geliyor. Vaa, vuramadı, vuramadı. Bekle.
Ya ama o kadar inanmıştım.
Bir dakika. Bir dakika, sıra Yağız Ege'de şimdi. Heyecan dorukta. Yağız Ege bakalım bunu vurabilecek misin? Vaa, Yağız Ege de vuramadı, vuramadı.
Vuramadı ki, vuramadı ki.
Şimdi annesi geliyor. Bakalım mavi huniyi vurabilecek mi? Geliyor. Geldi, vuramadı. Annemiz vuramadı ama Yağız Ege gerçekten zor işler başarıyormuş, değil mi?
Ya.
Kolay değilmiş yani.
Evet.
Şimdi ben.
Evet.
Çok kolay gibi duruyor aslında.
Anne şimdi ben.
Bekle. Şimdi Yağız Ege bekle şimdi. Yağız Ege gelecek. İnanamıyorum. Şimdi Yağız Ege gelecek. Kırmızı huniyi vurabilecek mi? Vuramadı. Çok zorlu bir maç oluyor gerçekten.
Şimdi sıra bende.
Bu kadar zor olacağını da düşünmedim. Geliyor. Annesi geldi. Vuramadı. <laughs> Sıra Yağız Ege'de.
Anne şimdi ben. Şimdi ben.
Şimdi Yağız Ege geliyor. Yağız Ege vurdu ve gol.
Yağız Ege vurdu. Annemiz herhalde üzülüyor gibi seviniyor, bağırıyor.
Bravo.
Üzüntüsünü o şekilde bize gösteriyor sanırım.
Neden sevindim?
Şimdi
Hem rakibim hem oğlum olduğu için.
o fair play örneği annemizden teşekkür ediyoruz burada. Bir alkış da alalım.
Tebrik ediyorum seni. Diğer elinle. Tebrik ediyorum.
Şimdi Yağız Ege bir sıfır yeniyorsun. Şimdi sıra annende. Yağız Ege bir sıfır önde, annesi geliyor şimdi topun başında.
Benim de vurmam lazım.
Kübra geliyor. Vuramadı. Sıyırdı. Sıyırdı. Yağız Ege bir sıfır önde. Şimdi Yağız Ege farkı ikiye çıkarmaya çalışıyor. Şimdi Yağız Ege geliyor.
Hayır.
Yağız Ege. Yağız Ege vuramadı. Kübra geliyor. Bakalım vurabilecek mi? Yine vuramadı. Bu kadar yeteneksizlik de anca annemize yakışırdı. <laughs>
Hayır. Ama bir şey diyeceğim.
Şimdi ama doğru söylüyor.
Ben hiç çalışmıyorum.
Yağız Ege biraz kondisyonu var. Ondan dolayı hedefi vurabiliyor. Şimdi Yağız Ege geliyor. Yağız Ege annesinin hedefini vurdu.
Benimkini vurdu. Sayılır mı bu?
Hayır, sayılmaz, sayılmaz maalesef.
Ben vurmuşum. Hocam.
Kafanda tut onu, vurdu.
Sen bana inandığın için vurdum.
<laughs> Halme Park'ta skor bir bir. Şimdi topun başında Yağız Ege. Yağız Ege vuramadı.
Aa, İnanmam.
İnan.
İnanmam anne, ben sana inanmam.
Vurdum ben.
Nasıl yapıyorduk?
Bravo. Gol sevincinden.
Hayır böyle.
Annemiz hedefi vuruyor ve iki bir öne geçiyor. Yağız Ege vuramadı.
Vurabilir miyim?
Yağız Ege vuramadı. Şimdi Kübra topun başında geliyor.
Tamam, başlıyorum.
Hedefinde odaklandı. Kübra artık topa ölümüne vuruyor ama olmadı.
Olmadı ya.
Skor hala iki bir.
Bu defa olmadı.
Şimdi Yağız Ege gelecek. Yağız Ege. Yağız Ege yine vuramadı. Sinirlendi şu an. Kendim değil. Oo. Olmaz böyle, olmaz böyle.
Sakin ol.
Şimdi sıra annemde. Yağız Ege, annen seni iki bir yeniyor. Yağız Ege şu an sen yeniliyorsun. Farkında mısın bilmiyorum. Kazanamazsan dondurmayı alamayacaksın. Annen alacak. Ya. E sen kaybediyorsun.
Çünkü kazanan alır.
Kübra topun başında. iki bir önde. Bakalım. Vurdu. üç bir oldu. Yağız Ege topun başında. Yağız Ege hedefi yine vuramadı.
Vuramadı ya.
Ah.
Ya.
Yağız Ege vuramıyor. Kazanan kim olacak? Şu an annemiz üç bir önde. Şimdi Kübra topu başında. Geliyor. Annemiz geliyor. Vuramadı. Şimdi dondurmayı bakalım kim kazanacak?
Tamam, hadi odaklan. O kırmızıyı vur.
Odaklan şimdi Yağız Ege. Bu kırmızıyı vur.
İnanıyorum.
Kazanacağım.
Tamam, kazan hadi. Vur.
Yağız Ege. Yuh be.
Oo.
Topu tavana diktin Yağız Ege.
Yani o kadar da olmaz.
Dur tamam dur bekle şimdi.
Baba söyleyeceğim.
Sayamam ki. Say bakalım, sayabiliyor musun? Bir. <laughs> Say bakalım.
Nasıl şarkı biliyorum anlatacağım.
Say.
Bir.
Hayır say, öyle sayma olmaz Yağız Ege. Öyle sayma olmaz. Tamam şimdi topu durduralım burada. Şimdi sıra annende. Şimdi annesi geliyor topun başında. Bakalım. Vuramadı. Bekle şimdi Yağız Ege vuracak. üç bir. Bakalım Yağız Ege vurabilecek mi? Yağız Ege geliyor. Yağız Ege. Yağız Ege vurdu ve gol.
Gol! üç iki. Yağız Ege Halme yine yeteneğini ortaya çıkardı. Bu maçta ben de varım dedi. Ve skoru üç ikiye getirdi. Bakalım Yağız Ege kazanabilecek mi? Şimdi annemiz geliyor. Skor üç iki. Bakalım geliyor. Kübra geliyor topun başında. Bakalım vurabilecek mi? Skor ne olacak? Vuramadı, sıyırdı. İnanamıyorum. Şimdi Yağız Ege geliyor. Yağız Ege topun başında. Yağız Ege üç üç yapacak mı? Vuramadı. Skor hala güncel bir şekilde üç iki devam ediyor. üç iki skor, bakalım ne olacak? Kübra vuramadı, inanamıyorum. Dibinden geçti. Bakalım skoru üç üç yapabilecek mi? Yağız Ege vuramadı. Yağız Ege, inan kendine, bu hedefi vurursun ve oyunu sen kazanırsın. Şimdi yarışma başlıyor. Tekrardan devam ediyoruz. Skor hala üç iki. Güncel bir şekilde bakalım Kübra topun başında vuramadı. Avut. Bakalım Yağız Ege hedefini vurabilecek mi? Yağız Ege çok ters bir açıyla geliyor. Fiyasko ama. Şimdi sıra Yağız Ege'de. Bakalım hedef değişti. Çok kötü. Çok kötü. Şimdi annemiz geliyor. Bakalım vurabilecek mi? Annemiz babasını vuruyor. Sanki önceden planlanmış bir şey gibi duruyor. Ama bilmiyorum artık. Şimdi Yağız Ege. Hazır mısın Yağız Ege? Hadi bakalım Yağız Ege, hedefine odaklan, vur. Annemiz geliyor topun başında. Annemiz artık kazan şu maçı. Aa, olamaz. Skor hala üç iki. Sıra Yağız Ege'de. Bakalım Yağız Ege vurabilecek mi? Yine vuramadı. Şimdi Yağız Ege'nin annesi geliyor. Bakalım. Vurdu ve gol! dört iki.
dört iki, dört iki.
Yağız Ege kazanamıyor. Dondurma yiyemeyecek. Çünkü annesi kazanıyor. Şimdi...
Ben kazanacağım.
Şimdi Yağız Ege'de sıra bakalım. Vurması lazım. Vuramadı. Skor dört iki. Eğer Kübra gelir vurursa hedefini, dondurmayı kazanacak ve dondurmayı yiyecek. Yağız Ege dondurmayı yiyemeyecek. Annesi yiyecek. Çünkü Yağız Ege hedefini vuramadı. Yarışmayı kazanamamış oldu. Bu arada yarışmayı kazanamadığı için, dondurma yiyemeyeceği için Yağız Ege'nin ağlama durumu var. Ona da yapacak bir şey yok. Bazen ya kazanırsın ya da kaybeder. Şimdi bakıyoruz. Son vuruş mu yoksa hala maç devam mı edecek?
Ben kapıyı çözdüm.
Annemiz eğer vurursa oyun bitiyor. Geliyor Kübra, vurdu ve gol. Annemiz kazandı.
Kazandım. Tebrik etmek ister misin beni?
Yağız Ege Yağız Ege maçı kaybetti.
E dondurmayı da ben kazandım.
Skor Yağız Ege iki, Kübra beş. Yağız Ege burada gerçekten çok mutsuz, üzünlü, ağlıyor. İşte Yağız Ege kaybetti. Kazanan annemiz beş iki. Yağız Ege dondurmayı kaybetti.
Yağız Ege, Yağız Ege, bir sonraki oyunda kazanırsın. Olmaz mı? Yağız Ege dondurmayı kaybetti. Ama şampiyon annemiz. Yapacak bir şey yok. Futbolda bazen kazanırsın, bazen kaybedersin.
Neden ağlıyorsun?
Emeğin için teşekkür ederiz. Futbolun acı gerçeği.
Ama seni beni tebrik etmen lazım.
Birileri birinci olacak, birileri ikinci olacak. Kaybetmeyi de göze almalıyız. Hayatın her anında bunu yaşıyoruz maalesef. Yağız Ege kaybetti.
Hadi kaybedebilirsin. Kaybedebilirsin.
Yağız Ege bu zamana kadar hep kazanıyordu. Kaybetmenin acısını ilk defa yaşıyor. Annesinin dizlerinin dibinde. Oğlu Yağız Ege'yi teselli ediyor. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz? Kaybettiğin için mutsuz musun? Mutsuz mu oldun? Dondurmayı da annemiz kazandı. Annesi kazandı. Annemiz dondurmasına hak kazandı.
Evet. Ödülüm ve ben.
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim. Bu oyunda kaybetmek de var.
Ama ama Yağız Ege ama Yağız Ege
Ama sen böyle yaparsan ben nasıl yiyeceğim? Yağız Ege.
Yağız Ege şu an duygu sömürüsü yapıyor.
Sen böyle yaparsan ben yiyemem. O zaman sana bir sürprizim var. Bir dakika.
Yağız Ege şu an maçı kaybetti. Annesi dondurmayı kazandı. Ama annesi dondurmaydan dondurmadan iki tane almış.
Ta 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 ta. Bak. Sana da aldım.
Yağız Ege maçı kaybettin ama anne merhametiyle dondurmayı yine kazandın.
Evet. Ama bak ben sana da aldım. Kendime de aldım. Hadi gel beraber yiyelim. Ben bunu yiyeyim. Tamam bunu ye.
Yağız Ege dondurmasını annesinin merhametiyle kazandı. Dondurmasını açacak şimdi, yiyecek ve fair play örneği için annemize de teşekkür ediyoruz.
Gel sarılalım.
Maçı kazandı ama bazen yarışmayı kaybedebilirsin. Hayatta böyle şeyler var, tamam mı? Biz de videoyu artık Yağız Ege'nin üzüntüsüyle sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay yap.
Hadi bay bay yap. Bay bay yap.